Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Başak Burçları için iki bin yirmi beş Ekim ayına niyeten bir tarot okuması yapacağım. Bakalım Ekim ayında sizi bekleyen enerjiler ne, kartlar nasıl öngörülerde bulunacak? Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz Başak ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgili Başaklar. Kutlama. Hayatı kutla. Nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili Başaklar, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki yedili vadelerden bu yana, yedi hafta yedi aylık süreçten bu yana verdiğiniz bir mücadele sekiz Ekim itibariyle bitecek. Yani sekiz Ekim'e kadar yedili vadelerden bu yana parayla ilgili, işle ilgili verdiğiniz bir mücadele artık bitiyor. Bu çalıştığınız yerde bir terfi, yükseliş gibi durum olabileceği gibi beklediğiniz bir hak edişin gelmesi de olabilir. Özellikle de ortaklı bir iş yapmışsınızdır ama ortaklığınızla anlaşamamışsınızdır ve bu süreç biraz zorlu geçmiştir. Yani hak edişinizi almak, kendi yolunuzu çizmek, böyle bir etki çıktı. Bunu da yorumlamak istedim. Şimdi burada sekiz Ekim itibariyle sizin yedili vadelerden bu yana verdiğiniz bir mücadele artık bitiyor. Rahat bir nefes alacağınız bir süreç başlayacak. Şimdi sekiz Kasım ve özür dilerim arkadaşlar sekiz Ekim ve sonrasında ruhsal anlamda, enerjisel anlamda kendinizi daha güçlü hissedeceğiniz, daha iyi hissedeceğiniz, motivasyonunuzun artacağı, maddi manevi bolluğu, bereketi derinden hissedeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Özellikle de aslan etkili sevgili Başak Burçları, yani yükseleniniz veya ay burcunuz aslan olabilir. Şimdi burada ikizler etkili ve oğlak boğa başak, yani yine sizin elementinizden oğlak ve boğa başak etkili bir kişiden bir teklif, bir fırsat alabilirsiniz. Gelecek olan teklif veya fırsat size güçlü bir başlangıcın vesilesi olacak. Kariyer hayatınızla ilgili güçlü bir başlangıç, hatta şöyle söyleyebilirim ki köklü bir başlangıç enerjisi var sekiz Ekim'den sonra. Ben bir de şunu söylemek istiyorum. Özellikle sanatla uğraşan arkadaşlar, yani o sanat, tasarım, e, bu alanda moda tasarım, yani bu alanda çalışıyorsanız, bu alana ilgi duyuyorsanız, bu alanda bir proje ortaya koymak istiyorsanız bununla da ilgili oldukça güçlü kişiler, güçlü işbirlikleri yapacağınız bir ay sizi bekliyor.
Evet, kılıç beşlisi kendini attı. Şimdi bir düşmanlığın son bulması var. Bir ilerleme, size engel olmak isteyen kişi ya da kişileri ardınızda bırakmak. Toksik bir ilişki, toksik bir bağ. Bunu sadece eş partner olarak almayın arkadaşlar. Çekirdek aile, kardeş, kuzen, büyük aile olarak da alabilirsiniz. Yani burada içten içe sizin ilerlemenizi, içten içe sizin büyümenizi istemeyen, sizin yanlışınızı ya da yanlış yapmanızı bekleyen kişi ya da kişilere karşı kazanacağınız bir üstünlük enerjisi var. Burada artık hayatınızda bir temizlenme enerjisi var. Yani size iyi gelmeyen, size huzur vermeyen, samimiyetine inanmadığınız kişi ya da kişileri ardınızda bırakmak. Aradaki bağ ne olursa olsun artık toksik durumları ardınızda bırakma enerjisi var. Bir yer değişikliği, taşınma, yaşadığınız alanı değiştirmek, yani ev içerisinde bazı tadilatlar yapabilirsiniz. Yaşam alanınızı değiştirebilirsiniz. Yer değişikliği, şehir değişikliği yapabilirsiniz. Burada yaşam alanınızla ilgili bir değişim enerjisi var ve bu size ruhsal anlamda da çok iyi gelecek. Daha çok bir yer değişikliği olarak görülüyor arkadaşlar. Ay kartı, kupa beşlisi. Akrep, yengeç, balık etki, etkili bir kişiden duygusal bir adım alacaksınız ama bu alacağınız adım sizin için çok da bir ifade, bir şey ifade etmeyebilir. Çünkü sizi üzen, sizi kıran, daha önce de benzer konularda üzen, kıran bir enerji içerisinde bulunmuş olabilir. Yani burada kupa beşlisiyle beraber siz bu kişiye birden fazla kez şans vermişsiniz ama yaşadığınız tek şey hayal kırıklığı olmuş. Özellikle de üçüncü kişiler araya girmiş olabilir. Bunu sadece karşı cins olarak almayın. E, eşinizin, partnerinizin ailesinden biri ya da birilerinin sürekli ilişkiniz ya da evliliğiniz üzerinde güç kurmaya çalışması, eşiniz veya partnerinizi size karşı kışkırtmaya, manipüle etmeye çalışması gibi. Yani burada daha çok biri ya da birilerinin sebep olduğu, daha önce de defalarca kez hayal kırıklığı yaşamanıza rağmen şans verdiğiniz ama tekrardan hayal kırıklığı yaşadığınız bir durumun artık sizin için bir bitmesi, bir sonlanması enerjisi var. Özellikle de on üç Ekim'e kadar böyle bir adım alıp bir şeyler artık tamamen bitirme kararı alabilirsiniz. Şimdi araba kartı değnek yedilisi ve değnek beşlisi üzerine geldi. Bazı kişiler kişilerle mücadeleniz bitecek. Direnişiniz bitecek. Siz bir şeyleri kurtarmaya çalıştıkça, siz bir şeyi düzeltmeye çalıştıkça sadece kendi değerinizden ödün verdiniz. Sadece kendi e, nasıl söylesem arkadaşlar, burada mental olarak bir çökme enerjisi var. Yani artık burada kendi değerinizin farkına varacağınız, kendi yolunuzu çizeceğiniz ve güçlü bir irade ortaya koyacağınız bir süreç sizi bekliyor.
Bir de şöyle küçük bir uyarıda bulunmak istiyorum sevgili Başaklar. Özellikle de hava etkili sevgili Başak Burçları, yani yükseleniniz veya ay burcunuz Kova, Terazi, İkizler olabilir. Hava etkisini çok baskın da alıyor olabilirsiniz. Şimdi üçlü vadelerden bu yana parayla ilgili bir sorun bitecek ama bu gelecek olan bir destek neticesinde bitecek. Yani gelecek olan bir destek aileden gelebilir. Aile kadar yakın gördüğünüz akrep etkili bir kişiden bir maddi destek alabilirsiniz. Gelecek olan destek üçlü vadelerden bu yana sizin için e, çıkmaza giren maddi bir sorun çözümüne vesile olacak. Aile içerisinde bir süredir iletişimsel problemler yaşıyor olabilirsiniz. Bunlar da gündeminizi meşgul edecek ama on Ekim'e kadar bunlar da çözülecek. Daha çok on Ekim ve sonrasında, on beş Ekim ve sonrasında bir e, ruhsal anlamda yenilenme enerjisi var. Tılsım üçlüsü, değnek sekizlisi, kılıç onlusu, kılıç sekizlisi. Bir şeyleri zihninizde çok fazla büyütüyor olabilirsiniz. Burada artık bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Olaylara yaklaşımınızı değiştirmeniz gerekiyor. Takıntılı hale getirmek, çok fazla bir şeyleri tabiri caizse kafada kurmak, vesveselere kapılmak. Yani burada bir şeyleri kendinize değiştirmeniz gerektiğinin farkına, bilincine varacağınız bir süreç var ki bu da sizin genel olarak kariyer, iş hayatınızda ilerlemenize vesile olacak. Yani artık burada Asılan Adam ve Kılıç sekizlisiyle beraber bana engel olan, benim büyümeme engel olan düşüncelerim, düşünce kalıplarım, alışkanlıklarım, bağımlılıklarım neyse ben artık bunları zihnimde bitirmeliyim. Bunları değiştirip dönüştürmeliyim ki değnek sekizlisiyle beraber tıkanan işlerim açılsın. Kariyerimde bir ilerleme, bir hızlanma enerjisine geçebileyim. Şimdi burada artık bir şeyleri zihninizde yarattığınız o korkulardan, endişelerden dolayı blokajlıyor olabilirsiniz. Kendi bereketinizi kendiniz, bakış açınızla, düşüncenizle blokajlıyor olabilirsiniz. Bununla da ilgili yaşayacağınız büyük bir farkındalık enerjisi var. Yeteneklerinizi, becerilerinizi göstereceğiniz, özellikle de bir projede yer almak, liderlik yapmak, burada artık yeteneklerinizi sergileyebileceğiniz fırsatlar elde edeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Sevgili Başaklar, Tılsım Prensi, İmparatoriçe, Kupa Şövalyesi. Bir de şunu söylemek istiyorum ki burada Oğlak ve Akrep etkili bir kişiden duygusal bir adım alabilirsiniz. Bir süredir sizi izleyen, sizi gözetleyen, özellikle aynı iş yerinde çalıştığınız bir kişiden duygusal bir adım alabilirsiniz. Bir süredir adım atmak istiyor ama sadece doğru zamanı bekleyen bir enerji içerisinde olmuş ve Ekim ayı içerisinde de atacağı bir adım içerisinde olacak. Şimdi bu kişi oldukça olgun bir enerjide, ne istediğini bilen, bir ilişkide beklentisinde bunun farkında olan, ilişkisine sahip çıkabilecek olgunluk enerjisine sahip bir etkide olduğu görülüyor. Buradaki olgunluktan kastettiğim şey yaşla ilgili bir olgunluk değil, kişinin farkındalık açısından bir olgunluğa sahip olması. Genel olarak Ekim ayı her ne kadar on Ekim'e kadar, sekiz Ekim'e kadar e, iletişim, iletişimsel anlamda bazı sıkıntılar, bazı zorluklar yaşayacak olsanız da bir kısmınız için söylüyorum. Ama on Ekim ve sonrasında maddi manevi artık bolluğu, bereketi derinden hissedeceğiniz bir süreç içerisinde olacaksınız. Kendinizle ilgili küçük de olsa bazı değişimlere gidebilirsiniz. İmaj değişikliği, saç değişikliği vesaire. Beslenmeye dair böyle bir değişime gidebilirsiniz. Daha sağlıklı beslenmek gibi. İmparatoriçe kartı Venüs etkisindedir arkadaşlar. Bir de şunu söylemek istiyorum. Burada e, kariyerinde güçlü e, bir kadından alacağınız çok güçlü bir destek var. Özellikle de oğlak etkili bir kişiden çok güçlü bir destek alabilirsiniz sevgili Başaklar. Çok güzel, çok büyük bir destek geliyor size. Yani bunu sadece maddi bir destek olarak almayın. Sunulacak olan bir fırsat, bir iş fırsatı ve bu da hayatınıza köklü bir değişim yaratacak, maddi manevi bolluk, bereket yaratacak bir destek, bir fırsat da olabilir. Genel enerjiler bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.